Evet dostlar, yepyeni bir Minecraft videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yıllardan beri sürdürdüğümüz Yatağını Yap serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendisi aslında ne zaman çekildi biliyor musunuz dostlar? 12 Aralık 2017'de. Evet, doğru. Ama biz yine de sürümü eski olmasına rağmen, eskide kalmasına rağmen yine de, yine de ve yine de naftalinli çekmecelerimizden çıkarıp videoyu koymaya devam edeceğiz. Çünkü biz her zaman yeniyi değil, sevgiyi ve samimiyeti de önemseyen bir kanalız. Bu hatırınızda kalsın değerli dostlar. Aklınızın bir köşesinde her daim dursun. Biz de biliyoruz Minecraft'ta 1.17'de 1.18 olacak. Ve ondan sonra 1.19 olacak. Yani giderse inşallah böyle. Oynamasını ve işte orada bir hayat yaşamayı biz de biliriz. Ancak bazen geçmişe dönüp geçmişi de aramak insanı mutlu edebiliyor. Ve mesela bakın burada bir köy bulduk. Nasıl ineceğim bilmiyorum ama. Çünkü öldürürüm direkt. Şöyle kassam ama gitmiyor. Ah, neyse tamam, gidiyor böyle. Tamam. Aa, biraz kötü oldu. Ama becerdim. Minecraft güzel dostlar. Minecraft güzel. Hiç kimse bunu değiştiremez. Çocukça desinler, komik desinler değil. Çok ciddi gerçekten gerek yaratıcılığınızı konuşturabileceğiniz, gerek hayatta kalmayı öğrenebileceğiniz, gerek ticareti yapabileceğiniz güzel bir oyun gerçekten. Notch'un yaptığı ve Microsoft'a teslim ettiği, daha doğrusu Microsoft'un satın aldığı ve sonra başkalaşım geçen bir Minecraft ama doğru, burası bizim köy ya. Ana doğru, evden tanıdım. Tam bura bizim köy. Döndük dolaştık, en başa geldik. Bir önceki videolarımızda burada başladığımızı hatırlıyorsunuzdur. Eğer izlediyseniz bilirsiniz. Biz hep buradan başladık ve buradan hep yani buradan devam ettik. Burada doğduk, ölsek de falan. Ama güzel yer.
Minecraft'ın güzel müzikleri eşliğinde bakın. O zaman su altı dünyası yok tabi. Bakın masmavi deniz. Şimdi baksanız daha şeffaf. İçini görürsünüz. O zamanlar öyle. O zamanlar farklı tabi. 2017'de benim... Dur bakayım nerede bu? Ha burada. Ha tamam. Güzel. Çıktı mı zırhı? <clears throat> Çıkmadı. Çıkmadı. Hay Allah. Aha Creeper geliyor. Orada bir zombi patlatıyor şeyi ama herhalde. Şimdi o zamanlar tabi 2017'de benim YouTube kanalım işte 2017 1,5 yıl olmuş kanalım açılalı. Biz daha 1,5 yılımızdayız. Ve bu videoları çekip koyacaktım güya ama neyse ki biraz büyümeyi beklemişim. En azından mantıklı yorumlarla video çekmeye devam edeceğim. Ah ah ne günlerdi ama. O zaman bunu çektiğim bilgisayar Intel i5 5200U işlemcili, AMD Radeon R5 M330 2 GB ekran kartlı, Samsung'un 8 GB'lık kaç MHz olduğunu unuttum şimdi. RAM'i üstümüzdeydi. Bayağı da net çekiyordu. 30 FPS falan var yani. Of, dur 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 dur, hiç, öleceğim öleceğim, koy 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 koy. Eyvah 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 eyvah. Eyvah eyvah. Dur şu puanları almam lazım. Şu puanları almam lazım. Ay. Bin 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 kaç kaç kaç. Ay. Oh, yırttık yırttık tamam. Dur ya bir canım kaldı. Hala peşliyorlar beni. Şu puanları almam lazım ya. Neyse. Gitti. Bir ara bolca Minecraft çekelim. Hayalimiz var. Bak şimdi bak bir oka giderim ben. <gasps> Ölüyorum vallahi ölüyorum. Vallahi korkuyorum. Koş koş koş. Ya öyle bir hayalimiz vardı, hala var ama şu seri bir bitsin. Yatağını yap serisi. Böyle koyun bulamazsak zaten bitecek yani. Koyun bulamıyorum ki. <laughs> Yani koyun bulsan yatağını yapsan hadi neyse ama koyun bulamıyorsun. Koyun şimdi zaten bu zaman o zamanlar şimdi elimizde Minecraft var ama eskiden yoktu. Minecraft'ın Microsoft deneme sürümünü kullanıyordum. Bir dünyada sadece 90 dakika yaşayabiliyorsunuz. Yani daha doğrusu hareket edebiliyorsunuz. Bir şeyler değiştirebiliyorsunuz falan. Sonra sadece görünmek üzere işte görüntülemek üzere girip çıkabiliyorsunuz. Biz de işte dur şu patates ve şey ısıtayım da orada bir. Bir tek ondan sonra o bifteği bir ha dur şimdi bir çıksın bakayım. Oh tamam şu hemen yiyeyim onu. Ekmeğe benziyor dışarıdan baktığınızda aslında ama patlamış patates böyle şey diye karnı yarılmış patates. Ondan sonra onu bir yiyeyim. Baked potato diye.
Şimdi bir de ne diyorduk? Bu yatağını yap serisinde işte dediğim gibi 90 dakika hani bir haritada oynayabiliyoruz. Düzenleme 90 dakika 90 dakikada gerçekleşebiliyor. Daha sonrasında sadece izleyici olarak girip çıkabiliyorsunuz. O yüzden de bu trial dediğimiz deneme sürümünde 90 dakika oynuyoruz ve bu seriyi yatağını yap serisi dedim. Çünkü gerçekten baktığımızda hiç koyun bulamıyoruz ve hala bakın görüyorsunuz. Yünümüz yok, yünümüz. Yün bulamıyorum. Benim koyuna ihtiyacım var ama yok yani, yok bir tek, yok bir tek bile yok yani. Koyun bulmamız lazım. Bulamıyoruz. İşte bu amansız araştırma ve koşturmadan sonra elimize bir şey geçecek mi? Geçmeyecek mi? Elinde sonunda bir sonraki bölüm son bölüm olacak ama en azından en geç son bölümde bulup bulamayacağımızı göreceğiz. Bakalım Pro Gamer Türkiye yatağını yapabilecek mi? Yatağını yapamayacak mı? Bunu birlikte göreceğiz. Sohbet ve muhabbetlerle birlikte. Her zaman simülasyon olmaz. Her zaman simülasyon olmaz. Her zaman mobil oyun da olmaz. Arayı tutturmak gerekiyor. İnşallah ilerleyen zamanlarda daha da çok Minecraft videosuyla birlikte olacağız. Daha gerçekçi, daha canlı grafiklerle gerektiğini... Allah kahretmesin, gittik. Gittik. Hemen alsak iyi. Dur bakayım oradalar. Dur şunları alayım ya. Allah. Koş koş koş. Heh. Topla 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 topla. Bunların süresi oluyor ya. 2 dakika mı ne öyle bir şey. Onlara o geçmeden almam lazım benim. Al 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 al. Koş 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 koş. Ha, ha, tamam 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 tamam. Koy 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 tamam. Oo mis gibi. Şunu alayım. Ay hadi hadi hadi. Heh, tamam. Tamam bir şey kalmadı herhalde. 3 seviye düştük. Ya hadi ya git arkadaş git ya. Aha. Dur bırak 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 bırak. Yes be ulan. Güzel öldü. Ama şuradan topraklarımızı da alalım. Tamam. Tamam. Alamıyoruz mu ya? Ha, aldık. Tamam sıkıntı yok. Bunları bir şey yapamıyoruz tabi. Ekmek falan evet. Aha. Kapıda bug. Kapıda bug. Kapıda bug oluştu. Evet şimdi şu buğdaylarımızı falan, pardon buğday arpa muhtemelen. Arpa toplayalım. Veya buğday değil mi o? Toplayalım. Atımız burada otlasın, dolaşsın. Dur bakayım ona bir havuç vereyim ya. Ama havuç vereyim ya. Dur bakayım. Becerebilecek miyim? Vereyim mi havuç? Hadi deneyeyim mi? Becereyim mi bakayım? Lan dur.
Nasıl yapıyoruz? Şöyle taşıyacak mıyız acaba? Yok. Olmuyor. İniyorum. Dur bakayım. Evet. Yağmur yağarken Minecraft'ın duygusal müzikleriyle beraber devam ediyoruz. O zamanlar tabi hayat daha farklı, daha çocuğuz. Minecraft'ın şu hali bile bakın, su o kadar şeffaf değil. Su dünyası yok, yosunlar yok. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Sualtı canlıları yok o zaman. Tabi kaç sürümüydü? Hatırlayamadım şimdi. Ama bu sürümü ezbere bilen vardır. Şu puanlarımı alayım ya. Valla size şunu söyleyeyim. Hani illaki ezbere bilecek vardır bu versiyonu. Hani işte denizde canlılar yoktu. İşte yeryüzü bu şekildeydi. O zaman bu şu versiyondur diyen vardır ama ben bilemedim. Kusura bakmayın. Ama güzel zamanları tabii. O zamanlar insan daha mutlu tabii. Bol bol çekerdik. Kurtardıklarımızı seslendirerek ProGamer Türkiye'de sonsuza dek durmak üzere koyuyorum. Bundan sonrası zaten YouTube'da. Eğer YouTube'un şey yanarsa, ha şuradan atı geçireceğim de o yüzden bak şimdi özellikle yaptım. O çünkü yüzemiyor ya. Ben geri suya girersek ayrılıyoruz birbirimizden. Şimdi atımı indireceğim. Oradan köprü yaptım, getireceğim bakın. Ne diyordum? Ha evet, YouTube'un eğer video serverları, video sunucuları yanarsa o zaman çok büyük sıkıntı tabii ama şimdilik öyle bir Allah hadi bakayım ineyim. Heh. Şimdilik öyle bir sıkıntı olmadığı için sonsuza dek YouTube'da. Ey Allah! Ha, neyse tamam. Tamam, bir sıkıntı olmadı. Tamam. Bir an düşüp kafayı kıracağız zannettim de. Bak burada bir şey var. Aha. Oo, kum taşlarına bak. Çakıl. Çakıl değil, kum taş. Kum taşı bir saniye, çakıl, çakıl mıydı ya? Çakıl değil mi o? İçinden çakmaktı. <laughs> Şey de çıkıyordu yanlış hatırlamıyorsam. Çakmak taşı. Hareket edemiyorum. Evet. Heh, tamam, kurtulduk.
Valla didik didik koyun arıyoruz ama hiçbir şey yok. Zaten bu bölüm böyle böyle gitmesin diye yavaş yavaş da videoyu bitireceğim birazdan. Onu da belirteyim, çok da uzun tutmanın alemi yok. Ama en azından bir sohbet ettik, muhabbet ettik. Biz öyle çoğu simülasyon videosu çünkü doğru düzgün sohbet edemiyoruz. Sebebi şu, hani sonuçta karşıya geçeyim. Tamam, buradan bakayım geçebilecek miyiz? Uf, çok hızlı çıktık, bayağı iyi çıktık, seri çıktık. Ya çünkü sebebi simülasyonlarda, nasıl diyeyim size? Simülasyonlarda hani simülasyonla ilgili sohbetlerimiz, muhabbetlerimiz oluyor. Burada biraz daha rahat oluyorum. Anlatabiliyor muyum dostlar? O yüzden Minecraft'ı seviyorum valla. Ya bir sıkıntı olmazsa inşallah gerçekten şöyle iyi bir Survivor atalım sizinle. İyi bir Survivor atalım. Ama şimdi değil. İlerleyen zamanlarda ilk önce yatağını yap serisi bir bitsin. O Survival'ı bir yapmak istiyorum, kafaya koydum. Ve o Survival bitmeden, güzel şeyler yapmadan bu seriyi de sonlandırmayacağım. Belki daha sonra bilmiyorum, hani kimsenin ya çoğunluğun yapmadığı bir şey yaparız. Hani bir creative serisi yaparız, bilmiyorum. Hardcore serisi yaparız belki daha sonra. Yani bunlar zamanla ilk önce belki survival yapalım, sonra creative'de mesela çok yaratıcı şeyler yaparız. Bir şeyler nasıl yapıyor onu gösteririm. Gerçi başkaları da o videoları çekiyor. Ben de ne yalan olsun. Ne yalan olsun. Ben de gidip de başkasının hani daha önce bize mesela atıyorum pistonlu asansör nasıl yapılır? Bunun videosunu çeken birisinden bakıp anlayıp yapıp ondan sonra size gösteririm. Yani çok da yaratıcı bir şey başlarda beklemiyorum. Belki ilerleyen zamanlarda böyle fikirler gelmeye başlarsa, ilham gelmeye başlarsa o zaman anlatımını yaparız. Belki sizin kıymetli yorumlarınız işte şu şöyle yapılır, şu böyle yapılır diyen olursa veya şunu şöyle yapabiliyor musun, yapılır mı falan diye soran olursa değerli takipçilerimizden onları değerlendiririz, onlara bakarız. O zaman işte güzel bir şeyler yapabiliriz. Ama bunlar zamanla creative, survival bunlar olacak inşallah. Bir sıkıntı olmazsa. Burada bitirelim videoyu dostlar o zaman. Evet, Yatağını Yap serimizin 3. bölümü oldu sanırım. Bitiriyoruz yavaştan. Veya kaç? 3 veya 4 mü oldu? Yavaştan bitiriyoruz artık değerli dostlar. Buraya kadar izleyen herkese sonsuz teşekkürlerimi gönderiyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, mutlu kalın, oyunsuz kalmayın ve sevgiyle kalın.